Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bugün yine bir başka video ile daha karşınızda olacağım. Videoya geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videoyu beğenip kanala abone olarak, videoların altına yorum bırakarak ve de katıl butonundan yapacağınız bağışlarla kanalımızı destekleyebilirsiniz. Ayrıca açıklama kısmından Telegram grubumuza katılabilir, Twitter'dan bizi takip edebilir ve de abone olun yanındaki zil tuşuna basarak videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Hatırlatmalarımı yaptıktan sonra artık videomuza geçebiliriz. Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir başka bilanço analizi videosuyla daha karşınızda olacağım. Bugünkü ilk videomuzda Afyon Çimento'nun bilanço analizi olacak. Şimdi öncelikle yine Halkbank Scorecard'dan Afyon'un e, çeyreksel bazı rakamlarına bakalım. Şimdi satışlara baktığımız zaman yüz on yedi milyondan üç yüz altmış milyona çıktığını görüyoruz. Gayet güzel. F A V'ye baktığımız zamansa otuz bir milyondan yüz yirmi milyona çıktığını görüyoruz. Bu anlamda da yine gayet güzel. Net kâra baktığımız zamansa otuz iki milyondan seksen altı milyona çıktığını görüyoruz. Yine gayet başarılı bir bilanço. Net borcumuzda ufak bir artış var. Ee, bu anlamda bir miktar olumsuz diyebiliriz. İşletme sermayesine baktığımız zamansa seksen üç milyondan iki yüz yirmi sekiz milyona çıktığını görüyoruz. Bu anlamda da yine gayet güzel. Öz kaynaklara baktığımız zamansa beş yüz altmış iki milyondan altı yüz kırk sekiz milyona çıkmış. Bu anlamda da başarılı diyebiliriz. Aktiflerimizde dokuz yüz otuz milyondan bir milyar otuz beş milyona çıkmış. Şimdi çarpanlarımıza gelelim buradan ve çarpanlarımızdan hisse başı karına bakalım. Şimdi hisse başı karımız sıfır nokta yirmi iki olarak açıklanmış. Geçen sene bu rakam sıfır nokta sıfır sekizmiş. Bu anlamda da yine güzel bir artış var ama e, hisse başı karına yıllık bazlı baktığımız zamansa sermayesinin e, üstünde kar elde edemediğini görüyoruz. Hatta neredeyse dörtte bir civarında bir karlılık var. Bu anlamda net kar biraz düşük kalmış diyebiliriz. Tabii e, Afyon Çimento bölünme yaşadı bedelli. E, bunun da onda etkisi mutlaka vardır. Şimdi Afyon'un altı aylık durumuna bakalım. Şimdi altı aylık satışına baktığımız zaman yüz doksan dokuz milyondan dört yüz altmış beş milyona geldiğini görüyoruz. Gayet güzel.
Brüt karımız otuz yedi milyondan yüz otuz bir milyona gelmiş. Esas faaliyet karımız otuz dört milyondan yüz yirmi dört milyona gelmiş. FAVÖK kırk altı milyondan yüz otuz dokuz milyona gelmiş. Net dönem karı da altmış beş milyondan yüz milyona gelmiş. Yani burada bütün kalemlerde artışın devam ettiğini görebiliyoruz. Gayet başarılı. Şimdi dönem varlıklarımız üç yüz on yedi milyondan dört yüz elli dokuz milyona gelmiş. Gayet güzel. Duran varlıklarımız altı yüz on üç milyondan beş yüz yetmiş altı milyona gerilemiş. Bu anlamda ne yazık ki olumlu değil. Şimdi finansal borçlarımız da iki yüz altı milyondan iki yüz kırk beş milyona çıkmış. Ee, bu da ne yazık ki olumlu değil. Şimdi Excel tablolarımıza gelelim. Şimdi Afyon Çimento'nun çeyreksel bazlı büyümelerine baktığımız zaman net satış yüzde iki yüz altı, FAVÖK yüzde iki yüz yetmiş sekiz, net kar yüzde yüz altmış dokuz, faaliyet karı da yüzde üç yüz otuz yedi artmış. Yani hepsi enflasyon üzerinde artmış. Gayet güzel büyüme rakamlarına sahip bilanço. Şimdi altı aylık durumuna bakalım. Ee, satışlarımız yüzde yüz otuz üç artmış. FAVÖK yüzde iki yüz iki, net kar yüzde elli iki, faaliyet karı da yüzde iki yüz elli sekiz artmış. Ee, burada da yine gayet güzel büyümeler var. Bir tek net kar bir miktar enflasyonun altında kalmış. Ee, ama faaliyet karımız çok güzel artmış. Ee, faaliyet karı daha güzel arttığı için aslında net kar da zamanla artacaktır diye düşünmek gerekiyor. Ee, o yüzden yine ben büyümeleri açıkçası beğendiğimi söylemek istiyorum. Şimdi bilanço kısmına gelelim. Şimdi net borcun yüzde on sekiz arttığını, öz kaynağın yüzde on beş arttığını görüyoruz. Bu anlamda net borç bölü öz kaynak, e, çarpımının, daha doğrusu oranının bir miktar, e, yükseldiğini göreceğiz. Bu anlamda olumlu diyemiyorum. Aktiflere baktığımız zamansa, e, yüzde on bir artmış. Öz kaynaktan daha düşük. Yani burada kaldıraç oranının düştüğünü göreceğiz. Bu anlamda olumlu diyebiliriz. Şimdi dönem varlıklarımız yüzde kırk beş civarında artarken kısa vadeli yükümlülüklerimizde, e, yüzde dört artmış. Bu anlamda oldukça başarılı olduğunu düşünüyorum. E, duran varlıklarımız yüzde altı azalırken de uzun vadeli yükümlülüklerimiz yüzde on iki artmış. E, burada ne yazık ki olumlu şeyler yok. Bunlar olumsuz ne yazık ki. E, şimdi gelelim oranlar kısmına. Şimdi Afyon'un F K'sı şöyle biraz da büyütürsek daha iyi göreceğiz. Şimdi Afyon'un F K'sı bilanço öncesinde yirmi yedi buçukmuş. Bilanço sonrasında on dörde gerilemiş. Neredeyse yarı yarıya bir düşüş var. Bu anlamda başarılı olduğunu düşünüyorum. P D D D'miz iki seksen birden iki kırk dörde gerilemiş. Bu anlamda da güzel. F D F V'miz on dokuz altmış yediden dokuz seksen üçe gerilemiş. Yine yarı yarıya bir düşüş. Piyasa değeri bölü esas faaliyet karımız da otuz doksan beşten on bir kırk sekize gerilemiş. Yani neredeyse üçte bir oranında bir, e, gerileme var. Gayet başarılı bir düşüş de bu anlamda var. Firma değeri bölü satışlara baktığımız zamansa üç virgül dokuzdan iki virgül elli dörde düşmüş. Bu anlamda da yine güzel bir düşüş var.
Cari oranımız sıfır doksan üçten bir yirmi dokuza çıkmış. E, bu anlamda gayet güzel. birin üzerine atmış kendini. E, bir buçuğun da üzerine atarsa artık cari oran güvenli diyebiliriz. Kaldıraç oranımız da zaten çok fazla değilmiş aslında baktığımız zaman yüzde otuz dokuzlardan yüzde otuz yedilere düşmüş. Net borç bölü öz kaynaklar da hemen hemen hiç değişmemiş. sıfır yirmi bir, sıfır yirmi iki bu anlamda da e, olumsuz desek kötü olur. E, net borç bölü F A V'ye baktığımız zamansa bir virgül otuz dokuzdan sıfır virgül seksen bire gerilemiş. Yani oranların bir tek e, net borç bölü öz kaynak dışında, o da yani öyle e, ahım şahım bir yükselme yok. Çok ufak bir yükselme var. E, bütün oranlarda aslında gayet olumlu ilerlediğini düşünüyorum Afyon Çimento'nun. Şimdi gelelim tarihsel bazı çarpanlarına. Şimdi Afyon'un e, şurada bakın beyaz olanlar e, negatif F K'lar, bunları dahil etmedim ortalamaya. Onun dışında sarıyla olanlar şu anki çarpanlar, maviyle olanlarsa dört senelik ortalamalar. Şimdi burada F K'nın ortalamasının kırk olduğunu ve şu anki F K'ya göre oldukça e, iyi kalmış, yani ortalamamıza göre e, baktığımız zaman Afyon Çimento F K olarak ucuz gözüküyor. P D D D'ye baktığımız zamansa iki yetmiş iki, bu anlamda da yine ucuzluk söz konusu, gayet güzel. F D F V'miz otuz bir yetmiş iki ortalamaya sahip dört senelik, e, bu anlamda da yine oldukça ucuz görünüyor şirketimiz. Ve son olarak da firma değeri bölü satışlar beş virgül yirmi bir, bu anlamda da yine yarı yarıya ucuz kaldığını söyleyebiliriz. Yani burada tarihsel bazda bütün çarpanlarda ucuz kaldığını görüyoruz. Tarihsel derken dört senelik, e, ortalamaları koyduk buraya, bunu da söylemiş olalım. Excel tablomuzda son olarak da sektörel bazı durumuna bakalım. Şimdi Afyon Çimento'nun ödenmiş sermayesi dört yüz milyon T L, bu anlamda düşük değil açıkçası ama çok da abartı yüksek de değil. E, ortalarda diyebiliriz dört yüz milyon ödenmiş sermaye. Piyasa değerimiz bir buçuk milyar T L, bu anlamda, e, düşük kaldığını düşünüyorum. Halka açıklık oranımız yüzde kırk altı, yüzde kırk altı fena bir oran değil ama, e, sınırda iyi diyebiliriz. Yani elliye yakın ama elliden düşük, bunu da söyleyelim. Yani böyle yirmilerde otuzlarda olsa daha iyi olurdu. Şimdi kaldıraç oranımız sektörel bazlı baktığımız zaman, e, sektör ortalaması yüzde elli altı, bu ortalamaya göre gayet güzel. Net borç bölü öz kaynaklara baktığımız zaman sektörüne göre yine gayet güzel kalmış. sıfır ellilik bir ortalama var. Aktif karlılığımız yüzde yedi virgül üç sektör ortalaması. Bu anlamda sektörüne göre yine iyi kalmış yüzde on virgül sekizde. Öz sermaye karlılığına baktığımız zamansa hemen hemen denk olan, e, öz sermaye karlılıkları görüyoruz. Yani yüzde on yedi, yüzde on yedi nokta iki bu anlamda sektörüyle hemen hemen aynı diyebiliriz. Şimdi F K'mız, daha doğrusu çimento sektörünün F K ortalaması yirmi bir buçuk ve yirmi bir buçuğa göre de şirket ucuz gözüküyor.
E, P D D D ortalaması sektörün üç nokta altmış sekiz, bu anlamda da yine ucuz duruyor. F D F A V E K ortalaması on iki seksen sekiz, bu anlamda da yine ucuz duruyor şirket. Piyasa değeri bölü satış olarak da bir doksan sekiz, yani iki, e, ortalama var. E, bunun da bir miktar üzerinde, yani burada bir miktar pahalı kalmış şirket ama genel anlamda ucuz kaldığını görebiliyoruz. Şimdi net borç bölü FAVÖK olarak da yine, e, bu oranda da şirketimiz sektörüne göre oldukça iyi durumda. Ve son olarak da P E G rasyosuna baktığımız zaman burada tabi bölünme olduğu için muhtemelen, e, büyüyememiş şirketimiz. E, ilerleyen dönemlerde böyle bilançolar gelmeye devam ederse P E G rasyosunun da düzeleceğini söyleyebiliriz. Ama şu an için P E G rasyomuz ne yazık ki, e, büyümeyi fiyatladığını gösteriyor bizlere. Burada A nokta D yazısı da aslında, e, dört senedir hisse başı karını büyütemediğini gösteriyor. Yani burada E, genel olarak bir yorum yapacak olursak Afyon Çimento'nun bilançosunun gayet iyi geldiğini düşünüyorum. Tabii ki de birkaç olumsuz yeri var ama genel boyutlarla bakarsak bilanço gayet iyi. Şimdi gelelim bir de son olarak teknik analizine. Afyon Çimento'nun ben bir aylık grafiğini açtım. Zaten şurada, e, iki bin on ve iki bin on beşteki tarihi zirveleri var. E, ben burada aylık bazı grafiğimizi çizdiğimiz zaman şöyle bir yükselen kanal çizdim ve bu yükselen kanalında e, gördüğünüz gibi şu anda çok fazla yukarısında değil aslında. Şöyle bakalım hatta, yani şu anki, e, dibimize aldığımız zaman bakın yüzde yirmi civarında bir, yüzde yirmi yedi civarında bir, e, yukarıda olduğunu görüyoruz. E, çok aslında yukarıda olduğunu düşünmüyorum. Şimdi, e, şöyle bakarsak bir de şu anki fiyatlarından bakın kanalın, e, üst tarafına yüzde yetmiş üçlük bir aralık, yaklaşık olarak yüzde yetmiş diyelim ya da ortalama yüzde yetmişlik bir aralık kaldığını görebiliyoruz. Yani burada kanalın üstüne doğru hareketlendirebilecek bir bilanço mu bu? Onu bilemiyorum ama, e, kanalın yukarısının yüzde yetmişlik en az, e, bir boşluk olduğunu da söylemem gerekiyor. Tabii, bu, tabii bunların hepsi, e, yatırım tavsiyesi değildir. Siz mutlaka kendi kararı kendiniz vermelisiniz. E, şirketi kendiniz araştırmalısınız. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Ee, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın diyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.